Merhaba sevgili dostum, Biosem YouTube kanalından nükleik asitlere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen dersimizde D N A molekülünü işlemiştik. Bu dersimizde R N A molekülünü öğrenip nükleik asitlere nokta koyacağız ve canlıların temel bileşenleri konusunu tamamlamış olacağız. Arkamda görmüş olduğun ders notunun çıktısını alt taraftaki indirme bağlantısından ücretsiz olarak indirebilirsin. Kanalıma abone olduysan da beni çok mutlu edersin. Hazırsak üç, iki, bir, sıfır diyelim ve dersimize başlayalım sevgili dostlar. Kıymetli dostum, bir önceki dersimizde D N A'dan bahsettik. İki polinükleotit zincirinin birleşmesiyle meydana gelen büyük yapılı bir molekül olduğunu söylemiştin. D N A'nın yapısında adenin, guanin, sitozin, timin var demiştin. Şeker nedir diye sana sormuştum. Deoksiriboz demiştin. Şimdi D N A'nın kankeytası nedir hocam dersek, yani D N A'nın yardımcısı olan R N A molekülünden sana bahsedeceğim. R N A molekülünün sevgili dostum açılımı nedir? Ribonükleik asit. Neden böyle isim almış diye sorarsak hangi şeker var biliyorsun? Aferin hocam, pentoz şekeri olan riboz şekeri bulunduğu için R N A'nın ismi ribonükleik asit. Peki R N A'nın yapı taşı da yine D N A'da olduğu gibi nedir dersek nükleotitlerden meydana geliyor. D N A molekülü iki zincirken R N A molekülü kaç zincirdir dersen bak bakayım şeklimize, R N A molekülü tek zincirden meydana gelmiş bir nükleik asittir. R N A da nükleotit polimeridir diyebilir miyiz? Evet hocam, yani nükleotitlerin birbirine bağlanmasıyla oluşan bir yapıdır. D N A'da R N A'da bir sürü nükleotitin alt alta dizilmesiyle oluşmuş olan büyük moleküllerdir. Nükleotit polimeridir ifadesini kullanabiliyoruz. Kaç zincirli olduğunu söylemiştik. Tek zincirli demiştik. Peki şekerinin ne olduğunu söylemiştin? Riboz şekeri var demiştin. Riboz şekeri sadece R N A'da mı var yoksa A T P'de de mi var? Aferin hocam, o zaman diyoruz ki R N A molekülü ve A T P molekülü için riboz şekeri bulundurmak ortak mıdır dersem ne diyorsun? Evet hocam, hem R N A molekülünde hem de A T P'de riboz ortak olarak bulunuyor diyoruz. R N A'da hangi nükleotit çeşitleri var diye sorarsak söyleyelim. Adenin, guanin, sitozin, ne? Timin, urasil. Ne diyorsun? Aferin hocam. Urasil var. Timin neredeydi diye sorarsam diyorsun ki timini D N A'da bıraktık. R N A'ya ait olan nükleotit de kimdi? Urasil nükleotitiydi. Aferin hocam. dört çeşit nükleotitimiz var. R N A'dan bahsediyorsak adenin, guanin, sitozin, urasil. D N A'dan bahsediyor olsaydık adenin, guanin, sitozin, timin dememiz gerekiyordu. Yine aynı şekilde nükleotitlerimiz alt alta hangi bağla? Fosfodiester bağıyla bağlanarak polinükleotit zincirini oluşturuyorlar. R N A tek zincirli olduğu için kendini eşleyebilir mi dersem ne diyorsun? R N A molekülü tek zincirli olduğu için kendini kopyalayamaz. D N A kendini kopyalayabiliyor muydu? Evet, biz buna R ile başlayan bir şey demiştik. Duyamadım. Replikasyon. Aferin hocam. Kopyalama demekti. Ama R N A molekülü gördüğünüz üzere tek zincirden oluştuğu için kendini eşleyemiyor hocam. Bravo hocam, D N A molekülünün sentezini D N A polimeraz yapıyordu. R N A'yı kim sentezler dersek R N A polimeraz. Yani R N A'yı sentezleyen enzimin ismi hocam. Biz yediğimiz besinlerdeki bitkisel ve hayvansal hücreleri parçalıyoruz. Onların içerisinde hücrelerde biliyorsun ki D N A ve R N A var. D N A'yı parçalayan enzim için demiştim ki D N A az, R N A'yı parçalayan, hidroliz eden enzimin ismi nedir diye sorarsak onun ismi de R N A az enzimi hocam.
Hocam R N A molekülü de bütün canlı hücrelerde üretilir ve bulunabilir D N A molekülü gibi. O da bütün canlı hücrelerde görev alan yönetici moleküllerimizden bir tanesidir. Şurada yan tarafta R N A'nın hücrede bulunduğu yerleri görüyorsun. Diyorsun ki bu ne lan, bunları ezberleyecek miyim? Hocam bunları hücre kısmında, organeller kısmında anlattığım zaman her birinin nerede olduğunu çok daha iyi anlayacaksın. Beraber ne olduklarını okuyalım sadece. Bir, hücrenin sitoplazmasında bulunur R N A molekülü. Ribozom organelinde vardır R R N A, ribozomal R N A. Biraz daha söyleyeceğim. Mitokondrinin R N A'sı vardır. Kloroplastın R N A'sı vardır. Çekirdekte de sevgili dostum R N A molekülü bulunur. Gördüğünüz üzere R N A molekülünün hücrede bulunduğu yerler çok fazla. Bunları ezberleyeceğim mi diye düşünme. Bunları yeri geldikçe zaten öğreteceğim sevgili dostum sana tekrardan. Güzel. R N A'nın nükleotitlerden olduğunu, adenin, guanin, sitozin, urasil olduğunu, şekerin riboz olduğunu öğrendik. Kaç zincirli diye sormuştum. Demiştik ki hocam R N A molekülü tek zincir. Eşleyebiliyor mu hocam, kendini kopyalayabilir mi diye sorduğum zaman da yok hocam kendini kopyalayamaz. D N A üzerinden sentezlenir dedin. Bu R N A'nın çeşitleri var mı? Var tabii ki de hocam. Kaç çeşit R N A'mız var beraber bakalım. Bir, messenger R N A yani mesajcı R N A. Kısaca m R N A. D N A'dan almış olduğu protein bilgisini ribozoma taşıyan, bilgi taşıyan R N A'dır. Tabiri caizse doktora gittiğiniz zaman doktor size reçete yazar. O reçete m R N A'dır. Siz bunu alır eczaneye götürürsünüz ve hastalığınıza karşı iyi gelecek olan ilaçları alırsınız. m R N A, D N A'dan almış olduğu protein sentezinin bilgisini ribozoma taşıyan R N A çeşididir sevgili hocam. iki. T R N A, transport R N A, transfer R N A, taşıyıcı R N A ya da kısaca T R N A molekülü. Nedir hocam diye sorarsak T R N A taşıyıcı R N A'mız, amino asitleri protein sentezi sırasında ribozoma taşıyan R N A'dır. Dolayısıyla ne diye adlandırılmış? T R N A olarak adlandırılmış. Sonuncusu hocam nedir diye sorarsak R R N A yani ribozomal R N A yani ribozom organelinin yapısında bulunan bir R N A çeşididir. m R N A'nın protein sentezi sırasında ribozoma bağlanmasını kolaylaştıran R N A'dır. Kaç çeşit R N A'mız varmış? Söyle bakayım bana. bir. m R N A, iki. T R N A, üç. R R N A. Bu R N A'ların hepsi ne sentezinde görev alır sevgili hocam? Protein sentezi olayında görev alır. Her birinin kendine özel görevleri vardır. Bunlar protein sentezini gerçekleştiren önemli moleküllerimizdir. Peki hocam bu R N A çeşitlerine baktığımız zaman nereden üretiliyorlar diye soracak olursam söylüyorum, bunların hepsi D N A üzerindeki gen bölgelerinden sentezleniyorlar ve her birinin farklı görevi olduğunu birazdan zaten sana göstereceğim. Bu m R N A moleküllerinin D N A üzerinden sentezlenmesine transkripsiyon, duyamadım, transkripsiyon. Transkripsiyon yazılım, yazmak anlamına geliyor. Bunu sana protein sentezi kısmında daha detaylı anlatacağım. Bu kadarı bilmen yeterli. Tekrar edelim. D N A üzerinden m R N A sentezlenmesini biz transkripsiyon ismini veriyoruz. m R N A'da, T R N A'da, R R N A'da hepsi D N A üzerindeki farklı gen bölgelerinden sentezleniyorlar. Hocam yan tarafta D N A molekülümüzü görüyorsun. Bu D N A'mızın üzerinde gen bölgeleri var. Üst taraftaki gen bölgemize bakmanı istiyorum. Bu görmüş olduğun gen bölgesindeki bilgiden mRNA molekülü sentezleniyor ki hücrede bulunma yüzdesi kaçtır dersek yüzde beş. Diğer R N A çeşitlerine göre en az miktarda bulunan R N A'mız mRNA'mız. İki nolu R N A'mız tRNA, gördüğünüz üzere D N A'nın aynı bölgesinden değil farklı bir bölgesinden sentezleniyor. Bu da hocam amino asitlerin ribozoma taşınması da görevli. Hücredeki yüzdesi nedir diye sorsak yüzde on beş gibi bir yüzdeye sahip. Gördüğünüz üzere mRNA'dan biraz daha fazla bulunuyor. Son R N A çeşitimiz rRNA. Neydi hocam demiştin? Ribozomal R N A. Bu R N A'da sevgili dostum ribozomun yapısına katılan R N A molekülümüz hücredeki bulunma yüzdesi yüzde seksen gibi çok daha fazla bir yüzdedir. Gördüğünüz üzere en fazla bulunan rRNA yüzde seksen, sonra tRNA yüzde on beş gibi bir oran. En az bulunan kimdir dersek mRNA adını verdiğimiz mesajcı R N A dediğimiz R N A çeşitimiz. Aferin hocam, R N A çeşitlerinin üç çeşit olduğunu gördük. Hepsinin D N A üzerinden sentezlendiğini ve protein sentezine yardım ettiğini, protein sentezinde görev aldığını öğrendik. Şimdi kimle tanışacağız? mRNA yani mesajcı R N A. Sevgili hocam biliyorsun ki iki bin yirmi bütün dünya için gerçekten berbat bir seneydi. Covid salgını bütün dünyayı etkisi altına aldı. Milyonlarca insan hayatını kaybetti. Daha sonra Almanya'da sağ olsunlar Uğur Şahin ve Özlem Türeci kıymetli bilim insanları Pfizer'le birlikte işbirliği yaparak BioNTech aşısını bütün dünyaya kullanımına sundular ve insanların Covid'den ölmesinin önüne geçmesini, yoğun bakımda hastanede yatmalarını engelleyecek bir aşı geliştirdiler. Bu aşının mantığı neydi diye sorarsak mRNA aşısı. Ne demek bu? Geliştirmiş oldukları aşının özelliği şu sevgili hocam. Virüs size bulaştığı zaman vücudunuza almış olduğunuz aşıda bulunan mRNA molekülleri size virüse karşı antikor üretilmesine yardımcı oluyor ve bu sayede sevgili dostum aşı olduktan sonra bu mRNA teknolojisi sayesinde biz koronavirüs virüsüne karşı mücadele etmeyi vücudumuza öğretmiş oluyoruz. Peki hocam bu mRNA bütün canlı hücrelerde sentezlenir mi dersem ne cevap vereceğim? Evet hocam, bütün canlı hücreler mRNA sentezliyor. Niye? Bütün canlılarda ribozom var mı? Var. Bütün canlılar protein sentezi yapıyor mu? Evet. Her canlı protein sentezi yapıyorsa bir zahmet de genetik bilgiyi D N A'dan ribozoma taşıyan mRNA'nın üretilmesi ve kullanılması gerekir. Bu yüzden diyoruz ki bütün canlı hücrelerde mRNA sentezlenir diyoruz. Görevini tekrar söyleyelim. Görevi D N A'dan aldığı protein sentez bilgisini, protein şifresini ribozoma taşımak ve ribozomda bunun okunmasını sağlamaktır. Kaç zincirlidir diye sorarsak mRNA için düz zincir şeklindedir. mRNA'da zayıf hidrojen bağları yok. D N A'da zayıf hidrojen bağı var mıydı? Evet. Adeninle timin, guaninle sitozin arasında zayıf hidrojen bağları vardı. mRNA molekülü aşağıda şekilde görmüş olduğunuz üzere düz zincir şeklinde bulunan bir molekülümüzdür hocam. Özetle mRNA ne yapıyor? Beraber bakalım. D N A molekülünden almış olduğu bilgiyi ribozoma taşıyor. Ribozoma sevgili hocam amino asitler tRNA yardımıyla taşınıyor ve ne sentezlemiş oluyorsun? Protein sentezi gerçekleştirmiş oluyorsun. mRNA sentezlenecek olan proteinin şifresini taşıyan, bilgisini taşıyan bir reçete gibi düşünebiliriz. Yan tarafta sevgili dostum nükleotitleri görebiliyorsun. mRNA zincirini görebiliyorsun. Tek zincirden meydana gelmiş. Üzerinde üçerli nükleotitler var.
üç tane nükleotitten oluşmuş olan mRNA şifresine biz kodon diyoruz. Duyamadım? Kodon. D N A'daki üçerli birimlere kod diyeceğiz. Telefonun nasıl ki pin kodu var, pin şifresi var ya da bunu aklınıza kodlayın diyoruz. Yani aklınıza şifreleyin diyoruz. mRNA'daki üçlü birimlere de verdiğim isim kodon. Duyamadım? Kodon ismini veriyoruz. Dikkatini çekti mi? mRNA'da timin yok. Bunun yerine kim var sevgili dostum? Urasil var. mRNA'da adenin, guanin, sitozin var mıdır diye sorarsam evet hocam, biliyorsun ki adenin, guanin, sitozin hem D N A'da hem R N A'da ortak olduğunu söylemiştim hocam. mRNA molekülü ile ilgili bir ifade daha söyleyelim. mRNA'lar tekrar tekrar kullanılabilir. Ne demek hocam bu? Bunu protein sentezi kısmında daha detaylı anlatacağım ama kabaca şöyle düşünebilirsin. Bir yemek tarifini bir kağıda yazdıktan sonra o kağıda bakıp yemeği yaptıktan sonra işin bittikten sonra o tarifi kaldırırsın kağıdı. Sonra aynı yemeği pişireceğin zaman o kağıdı alıp tekrardan aynı yemeğin tarifini kullanıp aynı yemeği pişirebilirsin. Yani mRNA'lar protein şifresi içerdikleri için hücrelerimizde bir ribozoma bağlanır, başka bir ribozoma bağlanır. Gerekirse bir sürü ribozom yan yana gelir. Aynı mRNA kullanılarak bir sürü protein, aynı protein sentezlenebilir. Yani mRNA'lar tekrar tekrar ne yapılabiliyormuş? Kullanılabiliyormuş. Geldik hocam tRNA'ya. tRNA taşıyıcı R N A şekline bakmanı istiyorum. Üç yapraklı yoncaya benziyor. İlk sentezlendiği zaman nasıl? Düz iplik halindeydi. Zayıf hidrojen bağlarıyla katlanarak şu üç yapraklı yonca şeklini almış. Üst tarafta görmüş olduğum bölgede amino asitleri tanıyan ve amino asitleri taşınmasını sağlayan bir bölge var. Bu sayede amino asitlere bağlanarak protein sentezine ribozomlara amino asitlerin gelmesine yardımcı oluyor. Alt tarafta görmüş olduğun üç tane nükleotitten oluşmuş olan bölgeye biz antikodon diyoruz. Duyamadım. Antikodon. tRNA'da ne varmış şöyle bakayım bana. Antikodon dediğimiz üçerli birimler varmış. O zaman görevini söyleyelim. Sitoplazmadaki amino asitleri tanır ve nereye taşır? Ribozoma taşır. Neden? Çünkü biliyorsun ki R N A'lar protein sentezinde görev alıyorlar. tRNA'da amino asitleri ribozoma taşımakla görevli olan, taşıyıcı olan R N A molekülümüz. Ne demiştik? Bu üç yapraklı yonca şeklini alabilmesi için nükleotitler arasında zayıf hidrojen bağları kurulmuş ve böyle görmüş olduğum bir üç boyutlu şekle sahip olmuş. mRNA böyle miydi? mRNA molekülü biliyorsun ki düz zincirde. tRNA'yı görüyorsun katlanmış bir şekil almış. Bu da amino asitleri ribozoma taşımasına yardımcı oluyor hocam. Bu tRNA'nın üç boyutlu yapısı sayesinde protein sentezi daha kolay gerçekleşiyor sevgili dostum. Demiştik ki tRNA'nın alt kısmındaki üçerli birimleri biz antikodon demiştik. Bu antikodonlar mRNA'ların kodonlarıyla uyumludur. Örnek vereyim. mRNA'da adenin varsa burada görmüş olduğun tRNA'nın karşıdaki kodonunun urasil olması gerekir. Burası protein sentezinde anlatacağım kısımlar. Daha ileriki A Y T kısmında daha detaylı bahsedeceğim. Bu kadar bilmen yeterli. Tekrar edelim. mRNA'nın kodonları ile tRNA'ların antikodonları arasında bir uyum vardır. Yani adenin varsa karşısına urasil, guanin varsa karşısına sitozin gelmek zorundadır. Sevgili hocam, annemiz bizi bakkala gönderdikten sonra biz bakkaldan geri döndüğümüz zaman annemiz tekrar diyor ki aa şu da eksikmiş git bunu da al dediği zaman tekrar bizi markete gönderiyor mu, bakkala gönderiyor mu? Evet hocam.
T R N A'larda bu şekilde hocam amino asitleri sürekli olarak ribozoma taşıyabiliyorlar. Dolayısıyla T R N A'larda protein sentezinde amino asit taşıdıkları için tekrar tekrar ne yapabiliyormuş? Söyle bakayım bana, kullanılabilen moleküllerimiz. Geldik hocam son R N A çeşitimiz neydi? R R N A. yüzde seksen oranında en fazla bulunan R N A çeşitimiz. Hocam R R N A ribozomun yapısına katılan R N A çeşitimiz. R R N A artı protein birleşerek nükleoprotein adını verdiğimiz bir yapı oluşur. Bak nükleoprotein nükleik asit. R R N A artı protein içerdiği için nükleoprotein ismini veriyoruz. Bizim ribozom organelimiz nükleoprotein yapıdadır. Ne demek? İçinde hem R R N A hem de protein taşıdığı için. R R N A molekülünde de sevgili dostum D N A'da bulunduğu gibi T R N A'da bulunduğu gibi zayıf ne var? Hidrojen bağları bulunuyor. Bu sayede sevgili dostum ribozomumuz bir bütün halde tutulmuş oluyor. Hocam mutlaka sen oynamışsındır. Ben de oynadım biliyorsun hocam. Eğer top yoksa ortalıkta ne yapardık? Kağıtları alırdık böyle bir araya getirdik. Dağılmasın diye neyle sarardık? Aferin hocam duydum. Sen ne diyorsun? Bant sarı sarıyorduk ki dağılmasın diye. Burada sevgili dostum ribozom da buna benziyor. Bizim R R N A'mız sevgili dostum o topa sardığımız bant gibidir ve bir arada durmasını sağlar. Topun kağıdın birlikte durmasını sağlar. Ribozom da aynı şekilde ribozomun yapısında bulunan protein bizim kağıdımızdır. R R N A'mız bantımızdır. Birleştirdiğimiz zaman oluşan topumuz da bizim ribozom organelimize örnek olarak, benzetim olarak verebiliriz. Hocam Ö S Y M'nin sormuş olduğu bir soruda verilen bir bilgidir. R R N A ökaryotlarda hücrenin neresinde sentezlenir? Bunu sana hücre kısmında, organeller kısmında bir daha hatırlatacağım ama burada bilmen gerekiyor. R R N A hücrede çekirdekte, çekirdekçik adını verdiğimiz bölgede sentezlenen bir R N A çeşididir. Ve görevi nedir diye sorarsak söyleyelim. m R N A'nın ribozoma bağlanmasına yardımcı olur. Değnekçinin ne olduğunu mutlaka duymuşsundur. Değnekçi ne? Sen arabayı yanaştırırsın. Oradan yoldan geçen biri der ki abi gel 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 topa topa hop der, sana ne yapar? Yanaşmana yardımcı olur. R R N A'da sevgili hocam m R N A'nın ribozoma yanaşmasına, m R N A'nın ribozoma bağlanmasına yardımcı olan molekülümüzdür. O zaman diyoruz ki m R N A'nın ribozoma bağlanmasına ne yapıyormuş R N A? Yardımcı olur diyoruz. Tebrik ediyorum hocam. R N A çeşitlerini de öğrenmiş olduk ama sorularda karşımıza gelen birkaç bilgi vermek istiyorum. Bir bireyin bütün vücudundaki hücreler aynı D N A'yı taşır. Bu ne demek sevgili dostum? Hocam hepimiz neydik ilk başta? Zigot. Ne demek zigot? Biliyorsunuz ki spermle yumurtanın birleşmesiyle oluşmuş, döllenmiş yumurtaya verdiğimiz isim zigot. Zigot ne oluyor sevgili dostum? Mitoz, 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 mitoz neyi meydana getiriyor? Seni beni meydana getirmiş. Yani zigotta hangi kromozomlar, hangi D N A varsa bütün hücrelerimizde de ne olmasını bekliyorsun? Söyle bakayım bana. Bulunmasını bekliyoruz. Yani her hücremizde aynı D N A mevcut. Peki hocam hücrelerimizde aynı D N A mevcut olmasına rağmen neden gözüm göz gibi, neden kulağım kulak gibi, neden burnum burun gibi, neden dilim dil gibi davranıyor? Niye parmaklarım parmak gibi davranmış? Madem hepsinde aynı D N A var, niye bu şekilde davranıyorlar? Niye bu şekilde farklılaşmışlar? Bu soruya nasıl cevap veriyoruz? D N A üzerinde aktif genler farklı oldukları için hücrelerde farklı görevler için özelleşmişlerdir. Yani kulağın koca D N A'da İşitme ile ilgili, duyma ile ilgili gen bölgesini açıp kullanaraktan kulağa dönüşmüş. Gözün bütün D N A molekülünün gözle ilgili olan kısmını alıp kullanarak göze dönüşmüş. Yani aslında bütün hücrelerimizde aynı D N A var ama çalıştıkları kısımlar farklı farklı. Sen biyolojide hücre konusunda çalışmaya karar verdin. Bütün kitabı okumuyorsun. Niye? Sadece hücreyle ilgili sayfayı açıyorsun, oraya çalışıyorsun. Diyelim ki sen burundaki bir hücresin. Senin görevin nedir? Nefes alıp vermek ve koku almak. Sen bütün D N A molekülünün tamamını kullanmıyorsun. Ne yapıyorsun? Sadece koku ile ilgili kısmı açıp oradaki bilgiyi işlediğin için buruna dönüşmüş oluyorsun. Anladın değil mi sevgili dostum? Tekrar ediyorum, bir bireyin bütün hücrelerinde aynı D N A var. Doğru mudur? Evet. Peki neden hocam hücreler farklı farklı görevler için özelleşmiş? Ne diyorsun? Hücrelerin aktif genleri farklı oldukları için gözümüz göz gibi, kulağımız kulak gibi, burnumuz burun gibi davranıyor. Anladın değil mi sevgili dostum? Bravo hocam. Yan taraftaki şeklimizdeki D N A'nın, m R N A'nın ve T R N A'nın üzerindeki kısımlara bakıp dersimizi yavaştan sonlandıracağız. D N A üzerindeki üç nükleotitten oluşmuş olan şifre taşıyan kısımlara biz ne diyoruz? Kod diyoruz. Bunun karşılığı olan m R N A'daki üçerli birimlere, üç nükleotitten oluşmuş olan kısımlara kodon diyoruz. T R N A'nın en alt kısmında bulunan üç nükleotitten oluşmuş olan yapılara da antikodon diyoruz. Kod karşılığına kodon, kodonun karşılığına da antikodon geliyor. Biz bunu protein sentezi kısmında daha detaylı anlatacağım. Sadece kulak aşinalığı olsun diye söylüyorum bunları. Tekrar et, kodon kimdeymiş? m R N A. Antikodon kimdeymiş? T R N A. D N A'da ne var demiştin? Kod var demiştin. Kod, kodon, antikodon. Bunlar D N A'da, m R N A'da ve R N A'da bulunan üçerli nükleotitlerden meydana gelmiş birimlerimiz. Biz bunları kullanarak ileride protein sentezi gerçekleştireceğiz. Buraya kadar anladık değil mi sevgili hocam? Minicik bir örnek verdim, birlikte yapalım. Bak, D N A'da üç tane nükleotitten oluşmuş olan bir kısmımız var. Biz bu kısma kod diyoruz. Ne diyormuşuz? Kod kaç nükleotitten meydana gelmiş? Timin, adenin, sitozin üç nükleotitten meydana gelmiş. D N A'da bulunan timinin karşısına m R N A'da ne gelecek biliyor musun? Adenin gelecek. Ne gelecekmiş? Adenin gelecek. Yazıyoruz oraya, ne yazıyoruz? A yazıyoruz. Peki D N A'da bulunan adenin karşısına normalde D N A olsaydı karşısındaki zincir timin diyecektim. Ama R N A'dan bahsettiğimiz için buradaki adenin karşısına timin değil urasil gelecek. Aferin hocam. Ne yaptık? Hemen karşısına urasil yazdık. En altta kim var dersek sitozin. Sitozinin karşısına kim gelecek diyorsak ne diyorsun? Guanin gelmesi gerekiyor. Kodonumuzu adenin, urasil, sitozin şeklinde bulduk mu? Bulduk. Güzel. Şimdi biz kodonu kullanarak ne yapacağız? T R N A'daki antikodonu bulacağız. Nasıl yapacağız sevgili dostum? Adenin karşısına ne diyeceğiz T R N A için? Urasil diyeceğiz. m R N A'daki urasilin karşısına ne gelecek? Adenin gelecek. m R N A'da bulunan guanin karşısına kim gelecek? Sitozin gelecek. Yani T R N A'mızın dizilimi urasil, adenin, sitozin olacak. Gördün değil mi hocam? Bir şey fark ettin mi? Kod, kodon, antikodon birbirlerine uyumlu şekilde gitmek zorundadır. Bu sayede biz protein sentezi olayını gerçekleştireceğiz sevgili hocam. Tebrik ediyorum sevgili dostum. R N A molekülünü de tamamlamış olduk. Minicik tekrar yapalım, dersimizi tamamlayalım. D N A'nın ve R N A'nın yapı taşı nedir? Nükleotit. Nükleotitin yapılarında ne var diye sorarsak bir azotlu organik baz, bir beş karbonlu şeker, Bir tane fosfat var demiştik. Azotlu organik baz kaç çeşit? beş. Adenin, guanin, sitozin, timin, urasil. beş karbonlu şeker kaç çeşit? iki. Riboz, deoksiriboz, fosfat, fosfat bildiğin üzere. Hem D N A hem R N A bu nükleotit çeşitlerinin birbirine bağlanmasıyla, ne bağıyla? Fosfodiester bağıyla bağlanmasıyla oluşmuş olan polinükleotit zincirleri. D N A iki zincirden, R N A tek zincirden oluşmuş olan bir molekül. Bu iki molekülümüz yönetici moleküllerimiz. Hücredeki metabolik olayların gerçekleşmesini, genetik bilgilerin taşınmasını ve protein sentezinin gerçekleşmesini denetleyen moleküllerimizdir. Hocam sorularda karşına çıkacağını düşündüğüm şeylerden bir tanesi bu moleküllerin büyükten küçüğe ya da küçükten büyüğe sıralanması. En küçük yapı birimi nedir diye sorarsak diyorsun ki D N A'nın ve R N A'nın nükleotit. Bu arada nükleotitin daha küçüğü de yok mu? Var tabii ki de. Fosfatı sökersek ne oluyordu? Nükleozit. Nükleozitteki şekeri de sökersen azotlu organik baz kalıyordu. Sorarlarsa bu şekilde de düşünebilirsin. Ama en küçük ne diyelim? Nükleotit. Nükleotitler birleştiği zaman sevgili dostum D N A'da kod ismini alıyordu. D N A'daki kodların birleşmesiyle oluşmuş olan bir sürü koddan meydana gelmiş olan protein şifresi içeren bölümlere biz gen ismini veriyoruz. Ne diyormuşuz? Gen ismini veriyoruz. Gen kodların birleşmesiyle oluşmuş olan daha büyük bir yapıdır. Peki bir sürü gen birleştiği zaman ne meydana geliyor diye sorarsak diyorsun ki D N A molekülü meydana gelmiş. D N A molekülünün birleşmesiyle histon proteinleriyle ökaryotlarda birleşmesiyle oluşmuş olan mitoz ve mayoz bölünmede kısalıp kalınlaşarak görünür hale gelecek olan yapılara biz ne diyoruz sevgili dostum? Görmüşsündür mutlaka bu X harfine benzeyen yapıları biz kromozom ismini veriyoruz. O zaman küçükten büyüğe sıralayalım. En küçük kim? Nükleotit. Biraz daha büyük kim? Gen. Biraz daha büyük kim? D N A molekülü. D N A'ya protein ilave edersek neyi meydana getiriyormuşuz? Kromozomu meydana getiriyoruz. Kromozomu mitoz ve mayoz bölünmede daha detaylı anlatacağım sevgili dostum. Dinlediğin için çok teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde artık yeni bir ünite olan neye geçeceğiz sevgili hocam? Hücre kısmına geçeceğiz. Beni arkadaşlarına söylediğin için, önerdiğin için çok teşekkür ederim. Senin desteğinle ben zaten büyüyorum. Kanalıma abone olmadıysan da abone olursan çok sevindirirsin beni. Çok teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşünceye dek üç, iki, bir, sıfır diyoruz ve hoşça kal sevgili dostum. Kendine çok iyi bak. Bay bay.